Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda size İngiltere'de Covid'in ilk başladığı dönemde öğrenci olmak nasıldı biraz bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Covid öncesi dönemden biraz bahsedeyim. Bildiğiniz gibi eğer İngiltere'de herhangi bir okulda okuyorsanız üniversiteye de yüksek lisans, doktora da olabilir. Bu Noel tatilinde yaklaşık bir hafta, iki hafta gibi bir dönem oluyor. O dönemde tam da Aralık ayında ben Türkiye'ye gelmiştim. Daha sonra tekrar bir hafta kaldıktan sonra İngiltere'ye geri dönmüştüm. Okul başladıktan sonra benim arkadaşlarım işte Çin'de böyle bir salgın var. Ailelerimiz, arkadaşlarımız özellikle Wuhan'da olanlar evlerine kapandı. Böyle büyük bir salgın var diye söylüyorlardı ama hani hiçbirimiz salgın dünyaya yayılacak gibi düşünmemiştik. Yaklaşık Mart ayına geldiğimizde 2020'nin yavaş yavaş hocalarımız işte ya arkadaşlar sınıfta dersler belki olmayabilir gibi böyle bir söylenti gibi şeyler söylüyordu bize. Ama biz hani neden böyle bir şey var diye de çok şey yapmıyorduk. Yani işte birkaç tane vaka var, hani bunun için okullar tamamen uzaktan eğitime geçmez gibi düşünüyorduk. Hatta bazı hocalarım arkadaşlar bugünkü derslerimizi iptal ediyorum. Sizinle <laughs> aynı sınıfa 40 öğrenciyle beraber girmek istemiyorum kapalı ortamda vesaire diyen hocalarımız da oluyordu. Mart ayında okul birden salgın büyüyebilir. O yüzden tamamen uzaktan eğitime geçiyoruz diye dersleri vesaire iptal etmişti. Tam o sırada Çinli arkadaşlarım bizim kendi ülkemizde de Çin'de de hep böyle salgınlar oluyor. Böyle durumlarda biz hep yemek stokluyoruz, işte su stokluyoruz vesaire gibi konuşuyorlardı. Tabii bize bu durum biraz yabancı olduğundan ve böyle bir durumla ilk defa karşılaştığımızdan hani yok ya su ve yemek stoklayacak kadar da bir salgın olmaz diye düşünüyorduk ama <laughs> geldiğimiz durumda yani çok da yanıldıklarını düşünmüyorum. Mayıs'ta tez dönemine giriyoruz. O dönemde tabii ki bize iki seçenek sundu okul. Ya herkes kendi ülkesine gidebilir, orada tezini yazabilir ve orada diplomasını alabilir ya da İngiltere'de kalabilirsiniz, yurtta kalabilirsiniz diye. O dönemlerde bir anda uluslararası uçuşlar kapanınca Türkiye'ye dönmenin tek yolu kurtarma uçağıyla olabilir diye düşünüyordum. Hatta bazı arkadaşlarımız hep konsolosluğa başvurdular. Çoğu Hintli arkadaşım daha salgının kapanmasının ilk haftasında hemen Hindistan'a geri döndü. Çinli arkadaşlarımın büyük bir çoğu kaldı ama. Ben de orada kaldım. Yani yurtlarda kaldım. Yurtta kalınca şöyle oluyor. İşte dersler vesaire hep online oluyordu. Görüntülü görüşme gibi düşünebilirsiniz Zoom üzerinden. Zaten birkaç tane dersimiz vardı. Çoğunlukla projelerimiz vesaire vardı. Mayıs'ta zaten direkt tez dönemi başlıyordu. Bu dönemde üniversitenin bize yaptığı yardımlar ne oldu ondan biraz bahsedeyim. Mesela üniversite kendi uygulamasında bir bölüm ekledi. İşte kendimi o gün iyi hissediyor muyum, ateşim var mı gibi birkaç soruların olduğu bu bölüm. Ve eğer işte diyelim ki NHS tarafından test yapıldıysanız ve COVID pozitif çıktıysanız burada üniversite şu hizmeti sağlıyordu. Sizin odanıza haftada bir veya işte haftada 2-3 de olabiliyor. Gönüllü öğrenciler yardımıyla okul sizin odanıza karantinada kaldığınızda Yemek alımını ve market alışverişinizi sizin adınıza yapıyordu. Bence bu çok güzel bir özellik. Onun haricinde biraz hani Covid döneminde yaşam nasıldı ondan bahsedersem. İlk Covid başladığında Mart'la Mayıs arası dönemde tabii ki Çinli arkadaşlarımın gazına gelip ben de bayağı bir yemek stoklamış. Bir sürü tuvalet kağıtları, işte noodle'lar vesaire. Tabii bizim bu şokumuzu en çok tetikleyen kaldığımız üniversitenin marketine gidiyorduk veya şehirdeki markete iniyorduk. Dezenfektan rafı bomboş. Tuvalet kağıdı rafı bomboş. Öyle olunca bulduğunuzda ikişer üçer tane almaya çalışıyorsunuz. Hatta öyle ironik ki diyeyim size. Mart ayında aldığım tuvalet kağıdı dönene kadar hala bitmemişti diyebilirim. WeChat'te satmıştım daha sonrasında. Onun haricinde otobüslerde vesaire belli bir kişiye kadar alım yapılıyordu. Yani şöyle diyelim ki otobüse 7 kişiden fazla binemiyor. Üst katta en fazla 7 kişi, alt katta 7 kişi gibi düşünebilirsiniz. Marketlere her zaman gidemiyorduk. Bundan kastım şu. Mesela büyük market zincirleri Sainsbury, Marks and Spencer's gibi. Bunlar şey diyordu. Diyelim ki 7 ile 9 7 ile 8 arası yaşlılar öncelikli. Sadece yaşlılar girebiliyor markete. 8 ile 9 arası sadece işte NHS çalışanları girebilir, alışveriş yapabilir gibi. Ve mesela diyelim ki evinize sipariş vermek istiyorsunuz, markete gitmek istemiyorsunuz. Bu durumda da online marketin kendi sitesinden siparişinizi verebiliyordunuz. Ama tabii ki burada daha çok yaşlılara ve NHS çalışanlarına, yani sağlık çalışanlarına öncelik verildiği için siz biraz zor kullanabiliyordunuz. Yani ben hiç kullanamamıştım. Sitede kütüphane mesela kapanmıştı. Kütüphaneye giremiyorduk ilk başlarda. Daha sonra yavaş yavaş açıldı ama çalışma alanları hala kapalıydı mesela. Böyle ufak toplantı odaları gibi düşünebilirsiniz. Üniversitenin birçok yerinde çalışma alanları mevcut işte. Oraları hep kapatmışlardı. Yani ortak bir şekilde arkadaşlarınızı görebileceğiniz bir yer pek kalmıyordu. Yurtlar da şöyleydi. Ben tabii ki stüdyoda kaldığım için kendi mutfağım içindeydi odamın. Ama mutfak paylaşanlarda mesela işte ortak alanlarda çok fazla beraber oturmayın gibi böyle yazılar vesaire asılmıştı. Asansör söyleyebiliriz. İşte kişiden fazla binmeyin gibi. Onun haricinde üniversite yine kendi odanıza, stüdyoda kalanlar ya da normal odada kalanlar için aynı katta olmadığınız sürece başka arkadaşınızı davet etmeyin gibi kurallar koymuşlardı. Bir de şöyle zaten oradaki yurtlar şöyle oluyor arkadaşlar. Diyelim ki bir yurt binası olsun 4 katlı. Birinci katın koridor gibi düşünebilirsiniz. Bu koridorla, yani sağ ve sol koridordaki her koridora ayıran kapılar mesela kilitli, kendi özel anahtarı var. Yine katlarında farklı anahtarları var. Yani aynı binada farklı katlarda bile kalsanız o anahtarı açmadan o koridora giremiyorsunuz. Sağ ya da sol kanattaki koridora. O şekilde bir güvenlik şeyi vardı. Mesela paketlerinizi alırken de porter dediğimiz güvenlik, böyle daha böyle nasıl diyeyim size, güvenlik işleri ve aynı zamanda öğrenci işleri gibi gibi bir yer düşünebilirsiniz. Oraya normalde hep biz paketlerimizi, online siparişlerimizi istiyorduk üniversiteye yollatırken. Covid başladığında daha açık bir alana yaydılar bu paketi. Çünkü orası kapalı bir alan olduğu için işte gelen temaslı vesaire olmasın diye o şekilde düzenlemişlerdi. Bunun haricinde üniversitede banklar vesaire bunlara oturma yasağı getirildi ama tabii ki yürüyüş yapmayı filan bunlar engel değildi. Yani öyle bir şey çıkartmadılar. Sonra zaten Boris Johnson, belki hatırlarsınız, İngiliz vatandaşı günde bir saat tek başına olmak kaydıyla veya aynı haneden bir kişiyi maksimum beraber spor yapabilir gibi çıkarmışlar. Arkadaşlarım çoğu işte gündelik yürüyordu. Ben de yürüyordum. Yani genel olarak kurallar bu şekildeydi diyebilirim. Peki nasıl etkiledi derseniz şöyle: çoğu arkadaşınız ya işte kendi odasında ya da kendi ülkesine geri döndüğü için ve sizin yüz yüze görüşme ihtimaliniz çok azaldığı için psikolojik anlamda biraz zorlayıcı bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Bayağı sanki böyle soyut bir bilgisayar oyununda <laughs> oynuyormuşsunuz gibi. En azından benim hissettiğim oydu. Sabahleyin uyanıyorsunuz mesela. Tamam hani online görüşme falan filan var ama normal bir insanla yüz yüze görüşemiyorsunuz. Öyle olunca işte sabahtan akşama kadar tez yazma vesaire. İnsan biraz böyle ilginç psikolojilere doğru gidebiliyor. Özellikle anksiyete vesaire. Bunların arttığını söyleyebilirim özellikle o tez yazma döneminde. Görüntülü görüşmeler yani tabii ki Covid'de daha insanı rahatlatan şeylerdi diyebilirim ama genel anlamda yani İngiliz arkadaşlarım bile o görüntülü görüşmelerin kendilerini işte pek yüz yüze görüşme gibi mutlu etmediğinden bahsetmişti. Hatta bir arkadaşım bunu tez konusu olarak da yazdığını söyleyebilirim. Bu anlamda Covid dönemi bu şekildeydi diyebilirim. Genel kurallar vesaire. Sizin merak ettiğiniz başka bir şey varsa yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.